Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir yoğurt kürü yapacağım. Ara ara çok değişik değişik yoğurt, yoğurt kürleri de kullanacağım sizlere. Eğer bu kürü kabızlığınız varsa kabızlık için kullanabilirsiniz. Artı bu kür göbek eritme kürü de olacaktır. Hemen malzemelerimiz çok basit. üç ya da dört yemek kaşığı yoğurt. Ama e, isterseniz kendiniz mayaladığınız yoğurttan yapın. İçerisine yine üç tatlı kaşığı yulaf ezmesi kullanacağım. Neden diye sorarsanız yulaf bizi tok tutmamızı sağlayacaktır. Lif bakımından zengin. İçerisine yine bir tatlı kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Ve has maddesi olan keten tohumu kullanacağım sizlere. Keten tohumunun çok az faydalarından bahsedeyim. Omega üç ve omega altı içerir. Eğer balık kullanmıyorsanız keten tohumunu tüketebilirsiniz arkadaşlar. Çok faydalıdır. Magnezyum, E vitamini içerir. Bağırsağın geçişini hızlandırır. Bağırsaktaki kolon kanserine karşı bizi korur. Hemen tarifimize geçelim. Ben dört yemek kaşığı kullandım. Siz kendiniz değiştirebilirsiniz. üç tatlı kaşığı yulaf ezmemiz, bir tatlı kaşığı zeytinyağımız ve bir tatlı kaşığı keten tohumu kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hemen karıştırıyorum. Yoğurt kürümüz hazır arkadaşlar. Çok basit bir tarif. Bunu ne zaman içeceğiz diye sorarsanız sabahları aç karnına kahvaltıdan önce kullanabilirsiniz kahvaltı niyetine. Bunu e, bazı arkadaşlarımız soracaktır, akşamları içsek yesek olur mu diye. Akşamları da kullanabilirsiniz. Öğün olarak geçer. Akşam yemeği niyetine bunu tüketebilirsiniz ya da yatmadan üç saat önce de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bunu yedikten sonra üzerine iki su bardağı su içmeniz gerekiyor. Neden diye sorarsanız keten tohumunun bağırsaklardaki etkisini arttırması gerekiyor. Bu kürü gün aşırı bir hafta boyunca uygulayabilirsiniz.
Bugünlük de bu kadar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş ve sağlıklı kalın. Daha başka yoğurt kürleriyle tekrar birlikte olacağım sizlerle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.